Baha doing the gritty ha?
Ben siyahım değil mi? Ben siyahım değil mi?
Doing the gritty. <laughs>
Nasıl turuncuyum ya? Siyahım değil mi şu an?
Değiştir abi, beyazsın şu an. Beyazsın, beyazsın. Abi soldakine bas sen, soldakine.
Üzerine renklere bak, yazıyor zaten.
Evet.
Şimdi siyah mıyım?
Tamam.
Hadi bakalım.
Oh havadar havadar.
Heyecanlı mıyız abi?
Çilekli lollipop.
Abi.
Ee, Fener gitti mi?
Yes Michael Jordan.
Evet.
<laughs> Kanka siz.
<laughs> Yes, Michael Jordan.
Abi dur bir dakika kanka Allah aşkına.
Evet abi.
Bir şey diyeceğim bak, canavar sesimizi kaydediyor ya.
Flashlight aldım ben. Bekleyin.
Yes, Michael Jordan diyeceğim hep.
Flash geliyor mu?
Geliyor geliyor.
<laughs> Önder giriyor.
Yok
Evet
Kanka ben
yok
arkadaşlar giriyoruz.
ben çok korkuyorum buradan ya.
Fener, fenersiz girmem ben buraya.
Hadi. Hadi ben giriyorum.
Fenersiz girmem.
Aa! <laughs> Ses yankılanıyor oğlum. <laughs> Abi çok korkunç.
Ee,
<laughs> Bana fener aç. Mayınlara dikkat edin. Tamam, ileride mayınlar olabilir.
Abi bu ne? Bir buraya girebilir miyiz?
Beyler e, jeneratör kapatılmış tamam mı? Beyler buradan gidelim.
Tamam. Abi ses yankılanıyor. Korkunç olan o.
Aha
öyle zaten.
Geliyor mu sesim?
mesela bak burada bir item var mesela.
Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Geliyor geliyor.
Geliyor kanka maalesef.
Bak burada bir item var mesela. Bunu alın mesela. Böyle itemlar toplayacağız bak. Burada da var. Mesela sağ tık bastığınız şey aynen.
Dust pen var kanka elimde. Ne yapacağım ben bununla?
Onları satacağız hep. Gemiye yüklediğimiz.
Satacağız mı? Tamam.
Abi yankı yapıyor, çok korkunç.
Okey. Kanka çok eğlenceli oğlum.
Gel gel.
Ben böyle item ararım full. Çok eğlenceli. Bir dakika.
Böyle sağ tık basarak ilerleyin tamam mı?
Tamam. Biri gemide mi kalmalıydı?
Ne?
Access Secure Doors için ship terminali kullanın diyor.
Hayır ya hayır. Ya şöyle kanka mesela bu bu kapı var ya.
He, aç kapa.
Böyle demir kapılar bazen aç kapı yapılıyor. Onları oradan açıp kapatabilir.
Kanka canavar varken çok işe yarardı o ya.
Ay sonunda ya. Oğlum bu ne bu? Alt tuşu mu?
Önder çok korku... Ne oluyor abi? Ne oluyor?
Örümcek var, örümcek var. Örümcek var, kaçın.
Kanka biz <laughs> bahane çıktık. <laughs> Kanka.
<laughs>
Hiçbir şey görmedim ve koştum sadece.
Of koptum ya.
Oğlum şarjı bitmiş.
Arkadaşlar ben galiba kalp krizi geçirdim.
Aa, ne oluyor? Ha.
Bilmiyorum.
Bu ne oğlum, ne bu? Turşu lan bu.
Beyler bir şey diyeceğim. S G'den bence hepimizin sesini fullleyelim bu arada. Unutmayın onu.
Ben fullledim ya.
Ama fulllemedim. Çok oluyor çünkü.
Ben de full... Aa ben fulllemiştim ilk başta ama.
Bende Melih birkaç tane var oğlum. Bende Melih on tane falan var. Beyler aşağı iniyorum. Full Melih var bende.
Aa beyler.
Melih'e Melih'e.
Bir dakika dur bakayım.
Yağmur var.
Yağmurlu bugün.
Su basacak buraya.
Aynen. Çamurlar var. Ee, çamurlara saplanabiliyorsunuz. Bunlara çok girmeyin.
Ben anlamıyorum abi çamur nerede. Baha sen burada mı kalacaksın, geleceksin mi?
Şimşek çakıyorsa, eğer ki bak şimşek çakıyorsa aynen.
Telsiz alacağım. Abi.
Ama
Burası çamur. Beyler şimşek eğer ki yerlere çakıyorsa dikkat edin. Metal malzeme taşıyorsanız şimşek çakıp, çakabilir.
Bu niye müzik?
Baha ile Melih mi alıyor yine abi?
Abi burası çamur.
Öyle mi yapıyoruz?
Burası çamur, burası çamur.
Şu an çalışıyor mu?
Nasıl yapıyoruz?
Aa, Melih gitti. <laughs>
Kanka şaka yapıyorsun.
Çamura bastı. Yok.
Kanka itme. Kanka batıyorum.
E, ne yapacağız? Şu an ben öldüyse gemiye gidip tekrar güne başlamamız lazım.
Abi buralar çamur hep.
Önder içeri giriyoruz.
Evet abi başlatalım.
Önder sen de içeri giriyoruz. Yapacak bir şey yok.
Gidecek misiniz?
Başlat.
Gel abi Önder.
Yok ya başlat. Yeni gün.
Korkanın çocuğu olmaz oğlum. Gel ya.
Gel gel. Yeni gün başlatalım. Gel. Bağırma. Yeni gün başlatalım.
Abi niye? Bir günümüz kaldı abi.
Bir şey olmaz oğlum. Melih olsun. Yoksa patlarız.
Gel gel, korka korka oynayak, eğlencesi burada oğlum. <laughs>
Tamam hadi isterseniz. Spoiler yok ona göre ha.
Kanka dur, yukarı çıkıyoruz herhalde buradan.
Bilmiyorum.
Baha beni duyuyor musun? Baha.
Duyuyorum duyuyorum ben sonunda çözdün şunu ya.
Tamam tamam kanka.
Aa ben de duyuyorum lan. Ben de duyuyorum.
Duyuyor musun?
Aa.
Tamam kanka bak. İçeri giriyoruz. Sağa sola bakacağız, tamam mı?
Bir şey basmak gerekiyor mu? Basmak gerekiyor mu? Bir dakika.
Evet evet. Basman gerekiyor, basman gerekiyor.
Otomatik konuşuluyor diye biliyorum ama.
Kanka, kanka basman gerekiyor.
Ha tamam basmak lazım. Tamam basmamız lazım.
Bak hazır mısın? Bak içeri giriyoruz Önder'le. Sağ soldaki odaya gidip item varsa alıyoruz ve sana geri dönüyoruz.
Tamam.
Defolup gidiyoruz abi.
Ben bakıyorum şu an. Orada devam edin bakayım. Devam edin.
Tamam mı?
Devam edin. Ben geliyorum size.
Tamam. Giriyoruz Önder, hadi gel. Abi sol. Kanka.
Eren yaratık var yaratık.
Aa dedim.
Kanka!
Kaç kaç. Kaç Allah kahretsin.
<laughs> Önder tutuldu kanka, Önder tutuldu.
Geldiniz mi? Tamam tamam.
Defolup gidiyoruz kanka, Önder bir şey tutuldu. Önder hadi gel. Kanka ben dışarıdayım.
Ben tutuldum. Çamura bastım. Çamura bastım. Çok çok tutuldum.
Tamam Önder çamura basmış, çok eski yok.
Ömer buradan çamur orada. Dikkat et, çok hızlı gel. Çok
Önder.
Lan.
hızlı gel. Çamur var orada. Çamur var Ömer gel.
Basıyorum.
Önder, Önder, Önder hadi abi.
Aa.
Kanka çık şuradan.
Çok gidelim gel.
Korktum şu an.
Ah.
Kanka.
Oh. Kanka ters şarj etsene tersini.
Kanka şarj edeyim tamam. Of. Kanka Önder çok komik ölmedi mi? Of. Geldim tamam.
Aşağıdayız oğlum. Atlayacağım şuraya. Ne abi?
Deneyeceğim mi?
Şeyi görmüyorum. Basamağı görmüyorum.
Ben basıyorum, görüyor musun?
Abi yok yok, basamak yok çünkü, sıkıntı o.
Var var var.
Var var.
Evet devam edin. Onu takip edin onu. Sol yap oradan.
Abi Melih düştü. Melih öldü.
Aşağı mı düştü?
Evet kanka.
Atladım ben. Atladım. Geç. İniyorum ben kapıyı.
Kanka ben de aşağı düştüm.
Abi.
Öldünüz mü lan?
Evet kanka.
Dene Önder dene.
Abi şaka gibi ya.
Öldünüz mü?
<laughs>
Ay.
Hepimiz öldük abi.
<laughs> Önder senin sesine ne oldu?
İyiymiş.
Aşağıda yaratık var.
Ne var ya bir girdi.
Öldü bak.
Lan! Oha bu ne? Kanka şaka mı bu?
Ama Melih yani oranın şey olduğu çok belli.
Kanka Baha yok oldu.
Oğlum Baha altı dört çekti.
Baha yok oldu kanka.
Altı dört çekti. Niye çektin oğlum altı dört? Kırdım. Oğlum klavyeyi kırdım diyor.
Kanka.
Klavyeyi kırdım.
Çok iyiydi, çok iyiydi.
Klavyeyi kırın.
Manyak mısın oğlum?
Aldım ben. Sen de Eren gelirsin.
Tamam.
Görüşürüz.
Bay bay.
Eren denemeye
Eren denemeye mi?
Geleceğim mi?
Eren geliyorum.
Tamam gel, anahtarım da var bir tane.
Benim de var.
Abi bunlar korkak oğlum, gel ya. Ben o kadar laf ettim oyuna, ben oynuyorum ondan sonra. Önder de şey yapıyor böyle, ağır abi gibi takılıyor.
Ha.
Ondan sonra kaçıyor abi.
Burada örümcek var ileride onun.
Abi onu ne oluyor? Ha, engine collected. Tamam, okey. Ne oluyor lan?
Bak yetmiyor işte oğlum. Üç malzeme nasıl yetsin?
Ben de on ya hayır baksınlar sadece dedim ya.
Abi burası değil. Nereden gitse? Burası değil.
Kanka. Mimik var. Seni taklit etti az önce.
Harbi mi?
Harbi diyorum. Abi.
Burası boş.
Abi. Şu o vanaya gitmemiz lazım.
Mimik nereden konuştu peki?
New Creature dedi sen. Kanka sağ arkamdan konuştu biz yürürken. Gel bir.
Mimikler genellikle yukarıda saklanıyor.
Ananı sikeyim.
Evet kaç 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 kaç.
Kanka öldük Melih. Öldük biliyorsun değil mi? Abi önümde başka böcek var.
Abi evet konuşuyor şu an.
Kanka, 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 kanka.
Kapat kapıyı. Tamam dur. Ben de senin mimiğini duydum bu arada. Tamam.
Kanka, kanka, kanka.
<laughs> Seni taklit ediyor.
Çok korkunçtu. Çok korkunçtu. Önüme böcek düştü Melih.
Onlar yukarı yukarı saklanıyor kanka. E, aşağı atlıyor. Yani şu an
Kanka pembe bir şeydi ya. Bir de burnumu sileceğim. Bir dakika, bir dakika abi, bir dakika abi, sakin.
evet evet.
<laughs>
<laughs>
Çok eğlenceli. <laughs> Sağ, sağa gidelim mi?
Abi sağ, sağ tık basarak gidiyorum şu an.
Evet ben de öyle yapıyorum kanka bu arada. Ne oluyor?
Neredesin lan? Birisi beni taklit ediyor büyük ihtimalle, sen bir şeyler duyuyorsun.
Evet kanka, Baha'nın sesine benziyor. Benim sesim Baha'ya mı benziyor? Bu sola baktık mı? Baktık.
Aynı yer zaten ya.
Tamam. Sağa geçiyor o zaman. Kanka. Baha oğlum bu.
Ha. Abi işte <laughs> sen duyuyorsun şu an mimiği, ben duymuyorum.
Kanka. Baha'yı duyuyorum.
Nereden geliyor? Nereden geliyor sesi?
Aşağıdan mı ne geldi?
Aha ben de duydum. Baha? Yok tamam bu mimik.
Kanka s*** niye ama yani?
<laughs>
Ne? O ses neydi?
Abi sen sana çok konuşuyorlar, bana o kadar konuşmuyorlar.
Kanka bana şey yaptı. İyip yaptı kanka.
<laughs>
<laughs> İyip.
Of.
Eren gitmemiz lazım.
Kanka ileri mi geri mi?
Hadi gidelim. Hadi buraya gideceğiz. Buradan yol var mı?
Bilmiyorum, bakıyorum. Kanka çok korkuyorum o oyunda ya. Ana.
Olmadı mı?
Aa!
Evet, gemi kalktı. Süre bitti.
Kanka. Bilmiyorduk ki. Walkie talkie lazım o zaman ya.
Most paranoid employee.
Walkie talkie lazım ya.
Abi.
<laughs> Walkie talkie lazım ya.
Kanka.
Bayağı da bekledik sizi, yapacak bir şey yok.
Beyler
Ha?
Oğlum siz bayağı kayboldunuz.
içeride. Kanka içeride. Çünkü mimik vardı. Taklit ediyordu sesimizi.
Kanka sürekli Baha konuşuyor bir yerlerden. <laughs>
Kanka. Ve Baha konuşuyor.
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard.
Ne oluyor lan? Beceremedik ya.
Welcome to our disciplinary process.
Evet beyler, kendinize iyi bakın.
Ne oluyor abi?
Ne oldu oğlum?
Yaratık gelecek mi?
Sizleri seviyorum.
Yaratık gelecek mi?
Aa!
Aa.
İçeri girene kadar açmıyorum abi walkie talkie'yi.
Tamam.
Benzinimiz gitmesin. Beyler ama girmeden ben bir telefona bakacağım.
Be.
Kanka ne yapıyorsun amına koyayım?
Ha.
<laughs> Ne alaka kanka?
Ne bileyim oğlum.
Bekleyin bir dakika. Oğlum girmeyin dedim. Telefona bakacağım ya.
Bak.
Kanka bunlara dedim ki iki dakika telefona bakacağım dedim. İçeri girdim mal mallara
Evet abi. Gir, gir abi sen, ben yönler göstereceğim sana. İlerle abi. İlerle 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 ilerle.
Buldun mu smoke?
Geldim geldim beyler.
Ah be.
Işık o.
Switch'i... Kanka bu gerizekalılar Switch'i bulamamış. <laughs> Tek diye buldum. <laughs> Oh be diyorlar yan odadan.
Çık oradan. Sol yap, sol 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 çık. Geldiğin yerden çık buradan.
Neyi bulamamış?
Sağ yap sonra sağ. Oradan yanlış gittin, oraya yapma. Sağ yap, sağ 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 sağ. Ya, bekle bekle, böcek var, bekle. Sana doğru geliyor, sana doğru geliyor. Çık, sana doğru geliyor, çık. Arkadan sana doğru geliyor, çık.
Kap kapıyı kapattım abi.
Kapıda bekliyor şu o kap kapattı kapıda bekliyor abi. Aç kapıyı, kapıyı aç.
Kanka canavar kapıyı açıyormuş. Canavar kapıyı açıyormuş kanka.
Evet, <laughs> kapıyı aç, kapıyı aç kanka.
Kanka çok korktum.
Bizimkileri bizim.
E, Melih. Melih.
Alo.
Yes, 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 play.
Heh gördüm.
Bıraktım buraya walkie talkie.
Yes, yes.
Gerçekten boss'la tanışmak falan istemiyorum.
Yaptıralım mı onu?
Dur lan.
He?
Yok ya, gerek yok.
Bekle başlıyorum.
Anlamadın mı?
Kanka.
Anladın, anladın mı?
Anladım da.
Hadi hadi yaptıralım, yaptıralım onu.
Tamam.
Hadi onları yaptıralım ya.
Bu işi becerdik abi.
Beyler bu arada bir tane modumuzun olayı. E, şimdi bak boss'un mantığını anlatıyorum size. Baha biliyordur büyük ihtimalle. Önder de biliyor galiba. Eren'e anlatıyorum.
Ben bilmiyorum abi.
Kanka e, şu anda buluşacağımız adam bir yaratık, tamam mı?
Tamam abi.
Bir tane böyle kapının arkasında duruyor. Biz o kapının önüne lootlarımızı bırakıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Sonra orada bir zil var. O zile bastıkça rastgele bir anda kapı açılıp o yaratık malzemeler alıyor. Ama sen o zil basıldığında, kapı açıldığında önündeysen seni de alıyor kanka.
Abi. Kanka. Çok komikmiş bu arada, bir şey diyeyim mi? Çok komikmiş.
<laughs>
Yani inanılmaz ya. Adam...
Tamam, başka bir şey yok.
Bu ne abi? Neredeyiz biz ya?
Gel gel koş.
Eşyaların hepsini bırakın.
Sell an item mı diyorum, koyuyor muyum?
Koy oraya. Şimdi zile bas.
Bekle.
Open gate.
Hazır mısın?
Hazır.
Abi.
Open gate lan.
Bassana zile.
Bir tane mi aldım lan bu flashlight'tan? Sana diyorum sana.
Hı.
Bir tane mi aldım bu flashlight'tan?
Baha'nın peki mikrofonu.
Sen aldım.
<laughs>
Beyler bir tane almış bu flashlight'tan.
Kanka çıkamıyorum. Heh. Komik mi abi?
Direkt teslime mi gidelim? Tamam mı?
Kanka üç yüz on beşiz
Ses
Ne yapalım?
yani. üç, üç yüz on beş, üç yüz kırk dokuz içeri mi girelim diyorsun?
Bence kasalım biraz daha. Bence ses yap.
Siktir git geri zekalı.
Kanka tamam geldim.
Open gate desem şöyle bir denesem. Open gate.
Open gate deyince ne oluyor oğlum?
Şeyin içinde var, store içinde de var ha.
Ben dört şey aldım geldim.
Allah, kapı açıldı.
Nasıl yani?
<laughs> Allah kapı açıldı.
Ne oluyor abi şu an? Baha! Dikkat oğlum.
Abi yani daha satacağımız malzeme var abi, ne yapıyorsunuz ya?
Oğlum doldu doldu, daha koyamıyoruz oraya.
Ha.
Orası diyorsun ki sen.
Hayır. Çekil.
Oğlum şunları niye koymuyorsunuz oraya?
Abi hayır doldu koyalım.
Baha çünkü basıyor kanka.
Baha bas.
Tamam tamam tamam.
Bir dakika, bir dakika satma. Bir dakika dur, bir dakika, dur, bir dakika, dur, bir dakika. Bir dakika. Beyler bir dakika.
Bahayı da yok. Git.
Dövelim bir gelsin dur.
Ah ah. Ah yapma yapma, çok kafam kafam.
<laughs> Kafam.
Ay vallahi öleceğim.
Oğlum bak git.
Öleceğim lan.
Öldü lan Baha.
Öldü mü?
Öldü.
Kanka nasıl? Ö- Oğlum bıraktım onu ölsün. <laughs> Nasıl yani? Kanka.
Sana
<laughs>
başka bir bak.
Of of. Abi ilk yarım saat hiç keyif almadım. Sonra çok keyifliydi. Teşekkürler.
Abi çok keyif aldım ben ya.
Genellikle yukarıda saklanır.
Ananı sikeyim!
Evet, kaç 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 kaç.